Sürekli aynı kombinden devam ediyor tutarsa diye.
Madem benim elbiselerimi eleştiriyorsun, neden benim tasarımcılarımdan sponsorluk istiyorsun?
De ki o tasarımcılara beni tarz yapın.
Ay nedir bu ya bu kadar tasarımcım tasarımcım diye.
Nurcan, hiç beğenmedim.
Aycan kurtarıyor bugün seni.
Üstündeki deseni ben beğenmedim.
Malın iyisinden sarraf anlar, mutlaka bir sarraf teyze vardır. Onun besini kaos. Biriyle tartışsın, ön plana çıksın.
Bir saniye ben konuşabilir miyim? Artık yeterince konuşmadınız mı? Doymadınız mı konuşmaya?
Aa.
Bu Tarz Benim bugün yeni bölümüyle Show Türk'te.